Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok nefis ıslak kek tarifi vermek istiyorum. Üstelik üstündeki sosunda yumurta yok. Yani yumurtadan huylanan arkadaşlar için bu tarif mükemmel. Hatta tüm ıslak kek tariflerinizi unutun diyebilirim yani. Şimdi gereken malzemeler keki için 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı un, 2 adet kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı da kakaoya ihtiyacımız var. Bu kek malzemesi. Ayrıyeten üzerine yapacağımız sosu pişirmiyoruz arkadaşlar. Sadece karıştıracağız. 2 su bardağı süte ihtiyacımız var. Yarım su bardağından biraz az sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı da toz şekere ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bunlardan ibaret. Şimdi ben kalıbımı hazırlayacağım. Böyle geniş bir borcama sıvı yağ koydum ve her yerini yağlıyorum dikkatli bir şekilde. Un serpmeme gerek yok. Kolaylıkla çıkacaktır. Evet, kek kalıbım hazır. Fırınımı da ısıttım 170 dereceye. Şimdi kekimin yapımına geçebilirim. Yine her zamanki gibi yumurta ve şekeri köpürene kadar çırpacağım ilk etapta. Vanilyayı da ekliyorum. Ve şimdi bunları köpürene kadar, beyazlaşana kadar çırpacağım. Şimdi sıvı malzemeleri ekliyorum. Bir bardak sütüm vardı. Ve yarım bardak sıvı yağ. Bunları da çok az bir çırpıyorum şöyle. Hatta çırpmıyorum, şöyle karıştırıyorum. Sıvı malzeme olduğu için çırpmama gerek yok. Şimdi tüm kuru malzemeleri eleyerek harcıma dökeceğim. Kabartma tozumu da ilave ediyorum buna. Ve 2 yemek kaşığı kakaomu da. Ve yine hepsi pürüzsüz bir kıvam olana kadar çırpıyorum. Yani çok değil, hepsi karıştı mı yeterlidir. Mikserimi çalıştırmadan önce şöyle hafif bir karıştırıyorum ki unum her yere sıçramasın.
Bu kadar yeterli. Şimdi yağladığım borcama kek harcımı döküyorum artık. Şöyle dikkatli bir şekilde her yerine yayıyorum. Düz bir tabaka olması için. Ve şimdi tezgahımın üzerine birkaç kez borcamı böyle vuracağım ki üzerinde kekimdeki kabarcıklar çıksın. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi 170 derece ısıtılmış fırına veriyorum. Yaklaşık 30 dakika, 35 dakikada pişecektir diye düşünüyorum. Kekimiz pişerken biz de sosunu hazırlayalım. Bunun için çırpma kabıma tüm sıvı malzemelerimi koyacağım ilk etapta. Şekeri ve kakaoyu ekliyorum. Çırpıyorum pürüzsüz bir kıvam olasıya kadar. İçinde şekerin eridiğini hissetmemiz lazım arkadaşlar. Evet, sosumuz hazır. Bir kenarda bekletebilirim artık kekim pişesiye kadar. Sosu kesinlikle ısıtmıyoruz arkadaşlar. Sadece böyle karıştırmamız yeterli. Kekim 40 dakikadır fırındaydı arkadaşlar. Şimdi pişmiş mi diye bakıyorum. Çok temiz çıktığına göre pişmiş. Artık fırından alıyorum. Fırından çıkan sıcak kekime kürdan batırıyorum her yerine. Her yerini deldikten sonra sosumun yaklaşık yarısını dökeceğim. Dikkatli bir şekilde. Şimdi bu şekilde biraz bekleteceğim. Yaklaşık 2-3 dakika kadar. Daha sonra dilimleyip kalan sosumu dökeceğim. Kekimi dilimliyorum artık. Daha şimdiden yumuşacık dokusu. Sosu iyicene içine çekince daha da müthiş olacaktır. Ve artık kalan sosu döküyorum her yerine.
Sosun tamamıyla çekmesini bekliyorum artık oda ısısında. Dolaba kaldırmıyorum. Pastamızın bitmiş hali de böyle. İnanın dokusuyla, tadıyla müthiş bir lezzet, yani mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanın videonun başında da dediğim gibi tüm ıslak kek tariflerinizi bir kenara atın. Bu tarifi keşfettikten sonra zaten onlara hiç bakmazsınız yani. Bu kadar söyleyeyim. Dokusu müthiş yani. Umarım videoda anlaşılır vaziyette olur ama yumuşacık, pamuk gibi ıslak dokusuyla nefis bir lezzet. Yani mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ve henüz kanalıma abone değilseniz diğer tüm tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.